Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Kaan'cığım?
Skyblock.
Skyblock <laughs> aldığımız yerden devam ediyoruz. Gedi çekimi lan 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 lan. <laughs> Ne?
Oğlum bu ağaç ne la böyle? <laughs>
Oğlum ağaçlar korkunç derecede ağaçlar ya. Hani öyle küçük küçük ağaçlar da değil yani. Bayağı sağlam çıkıyor.
Her yerde bir odunu var. Bitiremedim.
Maşallah bereketli ağaçlar yani, yemin ediyorum.
He.
Bir tanesi çıkıyor zaten. Ondan sonrası paket. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
Biraz yavaşlatın şunu ya.
Aynen ya. Böyle olur mu ya? Oğlum bak, ağacı kestim. 2 dakika sonra bir daha çıktı. Bence bu ağaçlar kendi kendine türüyor.
Aynen öyle.
Sapling var mıydı hatırlamıyorum videonun başında burada. Bildiğim bir daha ağaç büyüdü. Neyse. Biliyorsunuz arkadaşlar, en son adamızda kalmıştık. Küçük bir sıkıntı yaşamıştık, şu obsidyen faciası.
Süs süs o ya. Süs bilerek yaptık. Güzel.
Heyecan olsun.
Aynen.
Heyecan, heyecan. Amaç heyecan.
Bak tepede hep şey var ya.
Neyse. Ne var?
Ağaç şey kalıntısı. Onlar yüzünden şey olmuyor. Yapraklar düşmüyor.
Ha, küçük düşmezse ağaç şey olmuyor mu tam olarak?
Aynen.
Allah Allah. İyi bakalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi daha fazla skyblock istiyorsanız... Allah. Kaan.
Ne oldu?
Kaan, yerin dibine girdim Kaan.
<laughs>
Kaan, annemi çağır. Oğlum kendi kendine ağaç büyüdü. 2 saniye önce koydum lan ağacı.
Ağaçlar bayağı şey ya. Çok hızlı büyüyor.
Oğlum acaba artık ağaç yetiştirmeye biraz ara mı versek ya?
Ağaç yetiştirmekte zaten büyütemeyeceğiz bence de. İnşallah bitmiştir ya.
Vallahi köpek gibi geliyor. Bu odunları satabiliyor muyuz lan acaba?
Büyük ihtimal fiyatı düşüktür ya.
Vallahi bence pahalı olabilir. Sonuçta şöyle düşün. Ne derler onun adına? Bir şeyi hazır alıyorsun. Beklemeden. Direkt hani o anda sahip oluyorsun.
Ne? Allah. Oğlum yeter la.
Oğlum ben saplingleri kırıyorum ha, haberin olsun.
<laughs> Kır kır.
<laughs> Ya yeter yani, bu kadar. Yeter Serdar, yeter, çıkar.
Yukarıdakileri kırıyordum, bir anda bir tane daha ağaç çıktı yanıma.
Oğlum manyak gibi çıkıyor ya. Görmezden mi gelsek acaba? Görmezden gelsek belki şey olur. Durur yani.
Çürür mürür kendi kendine şey olur.
<laughs>
Allah'ım ya.
Korkunç bir şey ya. Dehşetül vahşet bir şey. Kankam şöyle yapalım.
Hah, bitti herhalde.
Aynen bitti. Kankam sen şeye başla. Cobblestone Generator'a.
Tamamdır.
Bu saplingleri de şöyle kullanırız. Saplingleri gideriz. Furnace'lerde enerji yakıt olarak hani kömür görevi görür.
Tamamdır. Haydi bismillah.
Kardeşim biyo yakıt yapıyoruz. Vallahi diyorum biyo yakıt bildiğin. Cobblestone'umuz var mı? Yok. 4 tane kovamız var. Aa bak yatak yapabiliriz.
Yatak önemli.
Da gece olduğunu hiç görmedim daha.
Aynen gece olmuyor ya. Hep tepede güneş ya.
Canavar muhabbetini nasıl yapacağız?
Yok herhalde canavar.
Bence belli bir şeye geldikten sonra canavar falan spawnlanıyor.
Olabilir. Zorluk olmasın diye belki ilk başta yapmıyorlar.
Ha, hani böyle belli bir şey, achievement veya ne bileyim belli bir gelişmişlik seviyesine gelene kadar atıyorum ki canavar falan spawnlanmıyordur
Mantıklı.
diye düşünüyorum. Yani ben kanımca.
Şunun tepesinde bir ihtimal şey kaldı ya. Kütük. Baksana şey düşmüyor. Yapraklar.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, şeyler de o kadar çok kolay gelmiyor. Saplingler bayağı hızlı eriyor.
Tepesinde şey kalmış.
Kardeşim cobblestone alayım.
Al.
Senin kazman iron mı?
Yo.
Ha diyecektim, nasıl yaptın lan?
Iron'ım var aslında. 8 tane iron'ım var.
Kütüğü kütükle pişirsek. Ana! Baga soktum la oyunu.
Pişiyor galiba ya kütük.
Kütük kütükle pişiyor şu anda ve ortaya charcoal çıkıyor. İyi oldu, iyi. Vallahi iyi oldu. Serdar iyi oldu Serdar.
Kaç?
Yeter.
Ne kadar büyütebiliyoruz? Şu sınırlara kadar mı?
Vallahi
Çizgili çizgili bir şeyler var.
bilene 185 TL.
88.
122 değil mi ya?
He. Gereksiz ya.
Ya 112 lan. 122 değil 112.
Cevabı nereden yazıyoruz?
Ana.
Direkt yazınca oluyor mu cevabı?
Galiba.
İyiymiş.
Yalnız nasıl 122 dedim bilmiyorum. Baya baya <laughs> hani hızlı yazmaktan dolayı falan herhalde. Kanka galiba chat'e yazıyoruz direkt.
Büyüttüm ben. Ama bir tanesi tebrikler gereksiz 126.
Çocuk kazandı. O kazandı işte çocuk.
Chat'te gözükmüyor onun yazdı mesela.
Tamam işte cevap gözükmesin diyedir belki.
Ya mesela script yazmışlardır atıyorum ki. Sorular devamlı tekrarlıyordur belki. Hani şey olmasın diyedir. Hani bak bir kez sorunun cevabını adam görür. Ondan sonra hep aynı cevabı yazar falan. Bu ada genişletme mevzusu şey ya, ben sana söyleyeyim.
Hı,
Belli bir seviyeye geldikten sonra adayı mutlaka genişletmek gerekiyor. O mevzu. Kardeşim 8 TL'm daha oldu bu arada.
anladım. Para nerede yazıyor ya?
Para nerede yazıyor? Kanka menüden topluyorsun.
Para. 0 TL.
Slash menü yaz.
Slash menü.
Orada şey var. Kendi kafanı görüyor musun?
Kendi kafam.
Köylünün yanında.
Evet.
Solda.
Evet.
İki sağa gel. Bir aşağısı. Oyun parası diyor. Ona basınca topluyor.
Oyun parası. Artık bu. 17,5 TL.
Kardeşim. Döner ayran alıyor bana.
Bugün de zenginiz.
Skyblock'ta.
Bak.
<laughs>
Lazım mı daha şey?
Kanka yani şu anda ada genişletmekten başka bir amacımız yok biliyorsun.
Cobblestone. Aynen, ileride tarıma da başlarız bir. Tarımda buluruz parayı.
Ben tarıma bu bölüm başlamayı düşünüyorum ya. Belli bir genişliğe ulaşsak tamam da olmuyor. Yani istediğimiz gibi büyümüyor ada. Çünkü sağ olsun ağaç hep bir önüme şey çıkarıyor. Hır çıkarıyor.
Engel. Tepesine mi çıktın lan ağacın? Aa, düşüyor.
Evet. Aşağı düşüyor da umurumda değil.
Lan bak yine patlama şey oldu. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Ha bak kömür şeyi oldu bak önümdeki şey. Sende de gözüküyor mu?
Bakayım. Dur bakayım. Bana kömür geldi.
Geldi mi kömür? Bana gelmemiştir.
Oğlum sen az önce lava düşürmüşsün bence.
Vallahi bilmiyorum.
Bana geldi yani.
İyi beleş kömür.
La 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 la. Beleş kömür la la la. Ya da belki iron pickaxe falan gerekiyordur diyeceğim de sanmıyorum.
Sende ayrı mı var?
Yo.
<laughs>
<laughs> Yani yo, iron var lan bende. Başlangıç paketinde veriyor oyun.
Bende de var 8 tane ya.
Bende de işte aynı.
<laughs>
<laughs> Aynıyız oğlum. Kanka ben ho yapıyorum.
O ne lan?
Ho şey, bu tarımcılık yaptığın
Ha. Ne 200?
kanka yapamıyoruz. Şimdi düşündüm de yapamıyoruz.
Karpuz marpuz vardı.
Kaan kaç tane cobblestone'un var?
Atıyorum. Al hepsini attım sana.
Ver bakalım. Güzel. Kanka burayı kas. Bütün dörtleri topla.
Ben de o sırada biraz daha cobblestone kazayım.
Lan. Bunun altı boş.
Tamam kaz. Veriyor veriyor. Ama kürekle kazman gerekiyor. <laughs> Sakın şey yapma.
Kürekle kasıyorum oğlum.
Sakın elinle falan kazma.
Shift'le basınca düşmüyorduk değil mi?
Evet.
Şimdi ölünce itemler gidiyor mu?
Kanka da inan denemedim. Yani önermiyorum da. <laughs> Hani bence niye?
Her an ölebilirim de. Kork. Tırstım biraz ya. Hop.
Oğlum dur lan dur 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 dur. Dur. Sen anladım ben seni.
Yükseklik korkum var biliyor musun?
Ya yürü git ya Allah aşkına, Minecraft'ta şu piksellikte ne yükseklik korkusu. Sen şaka mı yapıyorsun? Sen nasıl Abraham Lincoln'sun oğlum?
Hop.
Oğlum benim küreğim nereye? Ha.
Taş var mı? Taş, şuralara taş kat.
Gel bakayım.
Oh maşallah.
Yatak düşüyor muydu? Şimdi asıl sorun o.
Kırınca mı?
Evet. <gasps>
Düşüyormuş. Öğrenmiş olduk.
Oğlum nasıl düştüğünü gördün mü?
<laughs> Yok.
<laughs> Yatağı kırdım, yatak iteme dönüştü. İtem aşağı düştü. <laughs> Ben şeyden dolayı düşüyor mu dedim. Hani altında boşluk olunca düşüyor mu?
Ha. Düşüyormuş işte, onu öğrendik ya.
Kanka öyle değil ya. <laughs> Allah Allah.
Ananı.
Skyblock restart diyor. Ne alaka? Ne oluyor lan? Kupamızı verin da.
<laughs> Ya, ne?
<laughs>
Yerdeki itemler silinecek falan diyor. Bence o.
Tamam. Yerde itemimiz var mı bizim?
Yo.
Tamam o zaman. Niye üzerine alınıyorsun güzel kardeşim? <laughs> Sen niye kendi üzerine alınıyorsun? Kanka elindeki cobblestone'larla genişletmeye devam etsene de.
Lan.
Lan.
<laughs>
Dedim sana ama, dedim sana ya. Ben biliyordum oğlum.
Lan. Kapalı diyor.
Nasıl kapalı lan?
Sunucu kapalı diyor.
Allah Allah.
Skyblock sunucusu kapalı.
Geti çekibi Allah Allah.
Abi böyle iş mi olur ya? İnşallah tamamen sıfırlanmamıştır yani. Ondan bahsetmiyorlardır inşallah.
Yok lan. Kaan ben burada mini game oynamaya başladım. Çok güzel.
Nerede?
Kanka balon vuruyorsun. Wool'ları vuruyorsun. Balon patlatmışsın gibi bir konsepti var. Çok güzel.
Neredesin sen?
Spawn'dayız ya.
Ha.
Düz devam et.
Ok sıkıyor birileri lan.
Ha ora işte. Sana ok veriyor. Geti çekip edit yapıyorsun. Kanka gel, geldi Skyblock.
Ha, ki. Geliyorum.
Kanka Adana git.
Nasıl?
Adanın spawn noktasında sorun var. Is fix yap diyor. Bir dakika dur. Oğlum bu niye böyle oluyor?
Sürekli bir yerleri kırıyoruz ya.
Kanka şey yapacak. Oha. Lavın içinde şey spawnlasaydınız daha iyi olmaz mıydı?
<laughs>
Yani bu hiç geti çekip edit değil yani. Kusura bakmayın.
Yani yaptıkları büyük saçma. Ben büyütüyorum adayı.
Büyüt büyüt. Şimdi benim aklıma geldi de Melon ve Pumpkin'i şey yapamıyoruz.
Kim?
Tek bloklu da yapamıyoruz. Şimdi geldi benim de aklıma. Çapayla çekmek gerekiyor mu onu hatırlamıyorum ama.
Hiçbir fikrim yok valla.
Ya neyse ben hepsini çekiyorum da.
Ne ya çek.
Şimdi Melon Seed,
Taşımız bitiyor taşımız.
Pumpkin Seed. Sen adamdaki bütün itemleri mi aldın?
Yani çoğunu aldım. Herhalde yani hepsini aldım diye hatırlıyorum da. Büyük ihtimal hepsini almışımdır. Beleş sonuçta.
Yani kısmen evet almışsın da. Havuç ekilebiliyor muydu? Ekilebiliyormuş. Başka neyimiz var?
Şeker kamışı var bende.
Onu boş ver. O çok şey değil. Önemli değil bizim için. Kanka 7 tane daha şeyimiz oldu. Neydi lan bunun adı?
Buğday mı? Ne?
Hayır hayır. Karpuz.
Oo, severiz.
Kardeşim seveceksin tabii. Yani <laughs> adada yiyecek başka şeyimiz yok.
Aa,
Ne oldu?
bu mavi şey neydi?
Lapis lazuli. Lapis lazuli.
He?
Lapis lazuli. Che Guevara.
Tamam ondan.
Che
Hop.
Lapis lazuli değil mi ya?
Lapis lazuli.
<laughs> Lapis lazuli. Lapis lazuli.
Hı hı.
Lapis lazuli. <laughs>
Lapis lazuli. Oğlum bunun ismi böyle miydi lan?
Ben lapis lazuli diye.
<laughs>
<laughs> Oğlum eski ismi kalmadı ki artık oyunda.
Vallahi çok değişmiş oyun ya.
Mediç size TP'lenmek istedi. Kabul ettim. Mediç geliyor.
O kim lan?
Ne bileyim.
Ne haber? <laughs>
Bu kim oğlum?
Bir şeyler versin, ateşlesin bir şeyler. O Fenerbahçeli bir de. Trabzon, ayaklarda Trabzon.
Bir dakika dur. İyi bir şey diyeceğim diyor.
Sen Ulaş Demir'imsin.
Değilim. Şey diyeyim mi? Hesabı satın aldım.
<laughs> YouTube hesabı.
Adanıza katılabilir miyim?
Yo.
Ne diyeyim dur.
1000 TL verirse. Satar mı?
Paran var mı oyunda? Bence tek oynamak istemiyor ya.
Yani arkadaşı yok çocuğun.
Arkadaşın yok mu?
Şart olarak YouTube'a abone ol. <laughs> Son videoyu izle.
80 binde paramı bakıp alıyor oyunu. Ne? AVR oyunda değil. AVR oyunda değil ne?
Var.
Ha var, oyunda değil. Kusura bakma. Video çekiyoruz. O yüzden adaya alamayız. Kanal sorarsa şey diyeceğim, Enes Batur.
<laughs> Ben de. <laughs> Hangi kanal?
Hangi kanal?
Bırak onu da. Mecit Beşer.
Vallahi ilk defa duydum.
<laughs>
Sen duydun mu?
Yok. İlk defa duyuyorum ben de ya.
Bakalım Mecit Beşer. Evet, 5 abonesi var.
<laughs> Abone ol altı olsun bari.
Tamam o zaman. Bu video bu kadar arkadaşlar. Eğer daha fazla Skyblock istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.